Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hemen şipşak olacak bir tatlı yapalım beraber. Bunun için 3 paket kedidili bisküviye ihtiyacım var. Kedi dillerimi ıslatmak için 1,5 bardak süt ve 2 yemek kaşığı granül kahve. Kreması için de 1 litre süt, 1 bardak toz şeker, 1 bardak un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 tane yumurta sarısı gerekiyor. Kremayı pişirdiğimiz zaman 1 paket süt kreması ve 1 vanilya ekleyeceğiz içine. Daha sonra üzerine bittikten sonra aşaması kakao. Kakao yeteri kadar, hani onun bir ölçüsü yok. Bir de içinde küçük küçük damla çikolatalar olsun istedim ben. Böyle biraz da damla çikolata gerekiyor. İlk önce biz bunun muhallebisini yapmamız gerekiyor ki muhallebimiz biraz soğusun ve o arada kedi dillerimizi dizelim. Bunun için bir tencereye ilk önce sütümü alıyorum. 1 litre süt, 1 bardak toz şekerim, 1 bardak unum, 2 yemek kaşığı nişastam ve de bir tane yumurtam var. Klasik bildiğiniz pastacı kreması olacak. Bunları şimdi güzelce karıştırıp ben pişirip geliyorum. Evet, kremamızı pişirdim. Kremamın soğuması için dolaba göndereceğim. Buzdolabı poşeti yahut da streç filmle şöyle kapatıyoruz ki üzeri kabuklanmasın kremamızın. Yani kabuk kabuk olmasın. Şimdi bunu ben doğru buzdolabına yahut da balkonunuzda hava soğuksa dışarıda da soğutabilirsiniz. İyice soğuması gerekiyor. Ondan sonra vanilyasıyla kremasını, süt kremasını koyacağım. Onun için şimdi bunu ben dolaba gönderiyorum. Evet, şimdi kedi dillerini ıslatmaya geldi sıra. Bunun için 1,5 bardak sütümüz vardı. Bunları bir kaba alıyorum. Ve granül kahveyi döküyorum. Bu güzelce eriyene kadar karıştırıyorum. Sütünüz ılık da olabilir, soğuk da olabilir. Benimki soğuk. Yani sıcak olsa ılık, sıcak olmasın da ılık olsun. Çünkü kedi dili bisküvileri çok narin, hemencik dağılıveriyorlar. Onun için şimdi sütlü kremam, kahveli krema, aman pardon, <laughs> kahveli sütüm hazır. Şimdi sırasıyla bunlar kremanın.
Bir dakika, ben şeylerimi açıp geliyorum. Evet, şimdi kalıbımızın bu yanları oyuk olduğu için yani şöyle %100 gelmesi lazım. Çünkü böyle bir sıra çevireceğim. Bunları kalıbınızın ölçüsünü alaraktan, yani benimki şu kadar, şu kadar, bu kadar ebatında keseceğim. Yani şöyle yapacağım. Kendime belirlediğim ölçüyü alacağım ve bıçakla zaten hemen kesiliyor. Gördüğünüz gibi. Böyle keseceğim. Bunları kalıbıma kenarlarına koyacağım. Bu artan kısımları da içine koyacağım. Onun için ben şimdi 2-3 tane yaptım. Onları göstereyim size. Ben daha sonra onların hepsini keseceğim. Böyle ıslatıyoruz. Kalıbımızın oyuntulu yerine diziyoruz. Yani kedi dillerimiz bitene kadar, yani nasıl diyeyim, burası dolana kadar bu işlemi uygulayacağız. Ters çevirdiğimiz zaman bunlar taç gibi durmuş olacak inşallah. Yani biliyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. Ben de bir yapayım ve kanalımda paylaşayım istedim. Gördüğünüz gibi böyle hepsini sıra sıra bu oyuntulara yerleştirip geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi dizdim. Şimdi içine muhallebisini koyacağım. Yalnız kedi dillerini dizerken biliyorsunuzdur muhakkak da gene de ben hatırlatayım. İki yüzü var. Bu tarafı kek kalıbının içinde kalacak. Yani şöyle dizeceğiz ki bu tarafı pürüzsüz olduğu için kalıbımızı ters çevirdiğimiz zaman o daha güzel olsun. Bunu belirtmek istedim. Tabii ki de biliyorsunuzdur ama ben bir not düşeyim istedim. Şimdi ben kremamı alıp güzelce kat kat döşemeye başlayacağız. Evet, krema buzdolabından çıktı. Ilınmış. Güzelce 2-3 dakika çırptım. Ses olmasın diye çırpmasını önceden yaptım. Ve kremamızı ekliyorum. Güzelce ne? Kremanız yoksa evde bir paket krem şanti de olabilir. Yahut da hiçbir şey de koymaya da bilirsiniz. Ve bir pakette vanilyamız vardı, hatırlıyorsanız. Onu da döktüm. Şimdi bunu güzelce homojen haline gelene kadar çırpıp geliyorum. Evet, şimdi kremamızı çırptım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir krema oldu. Bunun altına kremayı boca ediyorum. Yani bakalım, 1, 2 kepçe ve şöyle yayıyorum. Her tarafına gelecek şekilde.
Buradan sonrası tamamen sizin zevkinize kalmış diyelim. Mesela doldurursunuz içini sırf kremayla ve içine meyvacıklar koyabilirsiniz. Muz, istediğiniz meyveleri. Ben meyveli yapmak istemiyorum. Şimdi 2 kepçe koydum ben. Parçaladığımız kedi dilleri vardı. Tabi burada bütünleri de var. 3 paket demiştim. Bu etrafına 1,5 paket gitti hemen hemen. Şimdi bunları da gene ıslayıp yine aynı şekilde yani gelişi güzel diziyoruz. Yani bir kat kedi dili, bir kat krema olaraktan da devam edeceğiz kremamız bitesiye kadar. Bu arada damla çikolatalarımız vardı. Onlardan böyle azıcık sepeliyorum. Ve gördüğünüz gibi yavaş yavaş diziyorum. Ben dizip geliyorum. Evet, kat kat döşedim. Kat kat döşedim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu buzdolabına göndermek için üzerine streç film ya da dediğim gibi buzdolabı poşeti böyle güzelce koyup bunun yalnız 2-3 saat dinlenmesi lazım ki kalıbımızdan rahat ve düzgün çıksın. Onun için ben şimdi bunu dolaba götürüyorum. Bir 2-3 saat sonra çıkartırım. Belki daha da erken olabilir, hiç belli olmaz. Donmasına bağlı. İnşallah buraya kadar seyretmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Beğenmenizi umut ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bildirim zilini de açarsanız çarçabuk size ulaşır videolarım. Şimdi bunu buzdolabına gönderdikten sonra ters çevirdiğim zaman üzerine tek kakaomuz kalmıştı malzeme olaraktan. Onu serpeceğiz ve sunum aşamasına geçeceğiz. Şimdiden bakalım nasıl olacak, merakla bekliyoruz. Ve donunca beraber olacağız. Ve tatlım bitti. Ters çevirdim ve üzerine gördüğünüz gibi kakao serptim ve çileklerle süsledim. Ben böyle tercih ettim. Tabii ki sizler daha değişik de yapabilirsiniz. Şimdiden sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.